Arkadaşlar selamlar, yeni bir KeyDrop videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine katlamaya çalışacağız. Ama arkadaşlar bakın şu güzel çekilişe bir bakın. Sadece dört günü kaldı. Hatta siz bu videoyu izliyorken üç günü kalmış olacak. iki bin dolar değerindeki üç tane bıçak çekilişimin linki bu videonun açıklama kısmında duruyor. Sizler de katılmak istiyorsanız tek bir tıklamayla gelip buradan F B B kodumu kullanarak beş dolar yatırıp katılabilirsiniz. Dediğim gibi üç günü kaldı. Her gün yayın açıyoruz Twitch'te. Canlı canlı bakacağız, kazanan kişiyi göreceğiz. Şimdi yanımda abim var. Ee, birlikte katlamaya çalışacağız. Kasa savaşlarına bakayım. Ona göre birlikte açacağız. Abi abi katıldım ben buna. Serpent kasası altı adet, her biri altmış dolar. Hadi inşallah kazanırız ya. İlk kasadan tırt geldi ikimize de. Hiç problem değil. Önemli olan diğer kasalar tabii ki de. Tamamdır, sesini de açtım.
Bu iyi diyecektim.
Bunun, bunun faktörünü iyi ya. Ama ma of.
Hop.
Bu kadar.
Üf.
Güzel gidiyoruz abi. Çapi.
Bir tane daha gelecek, rahat ol.
Hadi. Karşıya gelmesin de. Neyse biz verdiğimizin iki katını net çıkardık ya.
En azından beş yüzlük gelsin, o da sana gelsin.
Mükemmel olur biliyor musun? O kadar güzel olur ki.
Şimdi geldi, hissediyorum.
Hadi oğlum.
üç, iki, bir geldi.
Ya üzüldüğüm nokta ne oldu abi? Yani bir tane kasanın fiyatı altmış dolar. Adam altı kasada altmış dolarlık item çıkartamadı. Sadece biz kendimize çıkardık. Yani bu kadar.
İyi, katladın ama.
Aynen katladık ama ulan bu arada var ya o, o bile imkansız biliyor musun abi? Hani kasa zaten altmış dolar. Hiçbir şey çıkartamadı adam. Neyse biz en iyisi bir kasa savaşı daha bakalım. Şöyle pahalı bir şey var mı diye. Yokmuş. Kendi kasa savaşımızı kendimiz oluşturalım o zaman. Abi önerdiğim bir kasa var mı?
Frost Binder neymiş ya?
O yeni gelen bir kasa. Hemen koyalım ondan bir. beş tane hatta on tane koyacağım ya. Karşımıza da bot değil de gerçek bir insan gelmesini bekleyelim. Gelmezse bot koyarız.
Yok abi, katılmayacaklar. Ama istersen girebilirim savaşına.
Gel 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 gel. Aha da arkadaşlar aslan kardeşim geldi. Böyle bir tokatlayıp gönderelim evine diye. Çağırdım kendisini.
He.
Zınk. yirmi iki dolar.
Ya hep benim videolarda sen beni tokatlayacaksın F B T. Biraz da ben geleyim burada senden alayım ya.
Sen benden alamazsın kardeşim. Kimse bizden çalamaz.
Eee, bu ne?
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
iki yüz yirmi iki dolarlık
Ben dedim.
Ya daha daha üçüncü kasa F B T V çok seviniyorsun.
A K Asimov. O kadar sıkıntı değil ki. Seni çok kolay yeneceğimi düşünüyorum aslan. Hadi.
Abi bak o kadar easy olacak ki seni yenmem şu an.
Tamam kardeşim. Sen bir bana bir touch, touch blue al gelsene ya.
İzle. Sadece izle.
Şimdi geldi, hissettim.
İzle.
Zınk. Hadi lan. Of, yüz dolarlık da
Güzel.
Şu Deagle.
buradan. Şu anda ama oğlum sen çok kötü şeyler çıkardın oğlum.
Oha. Faktörünü çıktı.
Para kazandıramadın bana lan.
Harbiden ha.
Sen kendini daha kazandıramadın.
Son dört kasa.
Beni
Geldi.
Her biri
boş ver.
Fuck.
kırk dolar ya, bu sıkıntı yok. Üzülmeyiz abi bundan. Bıçak çıkmasın da karşıya. O korkutuyor beni.
Hadi faktörünü.
Çıkartamadı. Faktörünü olsa ne olur oğlum, yüz dolar.
Bak. Bana Elvron çıkıyor. Sana şey çıkıyor.
Son iki kasa.
Şimdi bıçağı vurayım da görsen buradan. Sen şimdi son kasadan.
Oğlum kasada bıçak yok lan neredeyse. Bıçak geçmiyor hiç. Son kasadayız.
Evet, aha bıçak dedim, bıçak gel. İzle.
Neyse tokatladık ama bize para kazandıramadı açıkçası. Yani paran kaldı mı?
Aç bir iki yüz dolar daha.
iki yüz dolarlık.
beş yüz on iki.
iki yüz, iki yüz seksen dört var.
Tamam. O zaman ne yapıyorum biliyor musun? Joker mi çerez mi? Sen seç.
Joker.
Bir tane de ben seçeyim ya.
Tamam abi söyle. Ama Freya'dan
Üç tane de Freya koy ya.
Abi benim Joker şansımı biliyorsun.
da aha da tam iki yüz yetmiş dolar.
Evet ya.
Hadi bakalım başlattım, gel lan.
Freya'dan Freya'dan hisset.
beş tane Joker, dört tane Freya.
Abi umarım bana hissetmişsindir. Bekle geliyorum.
Hissetti ama kime hissettiğini söylemedi bu arada.
Geldim.
Kim kazanırsa ona hissettiğini söyleyecek. <laughs>
<laughs> Ay ya ben Joker'den bir tane şey istiyorum ya.
Haydi oğlum. Of, Hot Rod.
Yeşil karambit istiyorum.
İnşallah kardeşim. Allah nasip eder inşallah.
Vallahi laz- lazım ya bana bir yeşil karambit şuradan.
Haydi.
Falan var ya üstünde durdu ya.
Ah, bu arada bu arada güzel bir item çıkarmayı bekliyorum arkadaşlar.
Var kasadan
Bir sonraki ay envanterime çekmek için. Ay hakkımızı kullandık biliyorsunuz. Dragon Lore e,
Şimdi geldi, geldi.
O, onu ben de bekliyorum abi ya. Ne yapacağız onu?
Bak.
çok kötü bir savaş oldu lan.
Joker vermedi ya.
İnanamıyorum.
Abi bu ne?
O Joker hiçbir şey vermedi.
Yani beş yüz elli dolar yok oldu.
Freya'dan katlayacaksınız hissettim.
İnşallah. Hadi.
İnşallah ben katlarım.
Aha.
Aha.
Hadi.
<laughs> Çöp yani baktığın zaman.
Harbiden çöp.
Yani yine sonuçta kötü de.
Aha.
Bu ne ya, bir bana bir dolar geliyor, bir sana bir dolar geliyor.
Aa, zort. Hadi lan. Son iki kasa. En azından verdiğim...
Sıra sende. Sıra sende.
Aa tamam artık bitti bitti. Artık bitti.
Tamam şimdi geldi. Patlattı şu an hissettim.
Bir Onitaji gelir mi lan? Olmadı. Neyse aslan. Kendi paranı anca çıkarabildin kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun.
Abi bak ben sana bir savaş açayım o zaman.
Aç bekliyorum lan. Sen açana kadar ben bir tane dört yüz seksen ikiye katıldım. iki Arrow, üç Fang, iki Cobra. Zınk bir yeşil eldiven.
Bir tane. Sadece bir tane ekliyorsun.
Zaten onun parası yok abi, bekleyemez. <laughs> Aha.
Sen kırıcı bir insansın ya.
Güzel. Bu arada bu kasalardan bunları çıkarmam gayet iyi arkadaşlar ama işte Cobra korkutuyor beni. O full enjektör Factory New seksen beş dolar. yüz on beş dolar pardon. Bu nasıl bir göz lan? Zınk. Abi inanamıyorum, Fire Serpent çıktı ya. Karşıya Fire Serpent çıktı ya.
Dur şimdi katlayacaksın, sana gelecek.
Abi sonra dayı geldi bize. Söyleme yani.
Oo, ananı satayım.
Bak.
Dragon Lore çıksın bari bize de. Abi nasıl katladı bu adam böyle? Harbiden seni bulacağım oğlum. Çok kötüydü. Açtın mı sen kız savaşını?
bin dört yüz kazandı.
Açtım. Gir.
İnanamıyorum ya.
İzle.
Başkası geldi ya.
Lan ben senden başka başkası girdi.
<laughs> Neyse abi biz de başkasının savaşına katılırız. O da sana bir yağlı yağlı soksun aslan.
Hemen
Zınk.
Yok abi ben kazanacağım. İki kere sana kaybettim ya.
Aha iki kasa koymuş. Sadece iki kasa var içerisinde. Ortamıza da bot koyarsa zortlatırız arkadaşlar. Hadi bakalım. Başlatır mısın? Kimse katılmadı arkadaşlar savaşa. Gerizekalı bot da eklemedi. O yüzden ben çıkıyorum bu savaştan. Kendi savaşımı kendim oluşturacağım. Abi West mi demiştin sen? Senin içinde
Aynen.
Aynen.
kalmasın. beş tane koyuyorum. Hadi götü yiyen gelsin şu savaşa.
Tamam. iki tane de kobra koyman yok mu? Yok.
iki tane de Kobra abi.
<chuckles>
Tamam. iki Kobra, beş tane de West. Hadi bakalım. bin doları aşan bir kasa savaşı oldu. Umarım katlayan biz oluruz.
Yürü be.
Karşıma ben direkt bot ekleyeceğim. Çünkü kimsenin bu kadar parası yoktur. Abi botu da sen seç.
Cyber.
Cyber'ı seçtik. Bakalım kazanabilecek miyiz? Ortada bin dolar para, ha, iki bin dolar para var. Bakalım bu iki bin doların neler çıkacak. Zınk. Bir tane tırnak makası aldık. yüz on dokuz dolarlık. Umarım diğerlerinden daha iyi şeyler alırız. Çünkü bu şekilde katlayamayız. Bir tane Battle Scarred Empress geldi ama hiç e, katlatmadı yani. Al işte.
Ya bir karşıya çıkan bıçağa bak, bir bize çıkan iki tane bıçağa bakın.
Hadi. Dur dur gelecek.
Hadi. Ya. Yine yenildik.
Rahat ol geliyor.
Abi niye bu çıkıyor lan?
Geldi şimdi. üç iki bir geldi.
Hadi hadi hadi. Ay ananı ya.
Fuck.
Oha dört yüz altmış yedi dolar çıktı karşıya. Hadi lan. Yapma be oğlum. Ulan bunu da çıkarmazsın ya.
Vay arkadaş ya.
Bayağı kar etti bu arada. Verdiğinin iki katını aldı. Aynı savaştan ben bir tane daha oluşturacağım. Bir tane daha cyber koyuyorum lan. Hadi oğlum. Bu sefer rövanş abi. Bu botu yok edeceğim ben. İnanıyorum kendime. Pahalı bıçaklar bu sefer bize çıksın ama. yirmi iki dolara otuz dolar. Devam. Hadi. Hadi. Bizimki daha pahalı.
Eee, bu ne lan?
Kasa bazen böyle kötü şeyler veriyor. West hadi oğlum.
Geldi.
Güzel. Güzel.
Güzel.
Ama sevinmek için çok erken. Çünkü çok da pahalı bir bıçak değil. Bu kasanın içindekilere baktığımızda ananı satayım. Gungnir geçti. Gungnir çıkartıyorlar az kalsın. Devam. Karambit Lore çıkar mı? Çıkmadı. Son iki kasaya kaldık. Şu anda verdiğimizi net aldık. Bundan sonrası kar olacak derken bu kadar be.
Hadi.
Karambit Ototronik'i koyduk.
Bir tane daha versin. Ona versin sa- en kötü sana gelir.
Aynen ya, keşke şunu verseydi bin dolarlık. Neyse, verdiğimizin iki katından daha fazlasını kazanmış olduk. Yani last game o zaman. Son kasa savaşı yenen harbi kazanan kişi olur abi. Çünkü bir bir şu an. Son kasa savaşında bakalım yenebilecek miyiz? Yine bin dolarlık savaşımızı başlattım. U S P daha pahalı. Maalesef öyleymiş. Devam. Kobra kasasından e, üzülmeyiz ama Westler bizim için çok önemli. Bir tane daha karambit çıkartırsak çok tatlı olur. Çünkü en pahalı bıçaklar karambit oluyor. Olur.
İyi olması lazım.
Olur. iki yüz dolar. İki bıçak parasında diyebiliriz. Zınk. Aynısı. Oğlum karşı A W P Gungnir geçip duruyor lan. Hadi son üç kasa. Bu kadar be. Ulan full ototronikten kar ettik ha.
Güzel ya.
Full. Devam. Hadi oğlum.
Kasayı ben söylemiştim sana değil mi? West.
Aynen abi. Oh çok iyi. Bize de kazandırdı bu. Şimdi son kasadan bir bin dolarlık bıçak çıkarmazsa.
Güzel bir şey gelmesi lazım.
Yes! Bu kadar.
Ne diyorsun ya?
Bu sefer beyler üç katını kazandık verdiğimiz bakiyenin. Mükemmel bir kasa savaşıydı. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişini açıklayacağım. Dediğim gibi arkadaşlar üç gün kaldı çekilişe. Ee, sizler de katılmak istiyorsanız açıklama kısmındaki linkten katılabilirsiniz. Bakalım bu arkadaş bizi takip ediyor mu Instagram'dan? Yağız Varol takip ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.